Evde kasarız. Herkese merhaba arkadaşlar. Ee,
Arkadaşlar ben bugün kasıyorum.
arkadaşlar on üç K maçı.
Oha Beri'ye bak, ben doymadan önce başlıyor. Ya ölecek.
Oo güzel. Çok güzel dörtlüyor. Oo süper süper. Kaç kaç kaç.
Ems kaç, Ems kaç.
Enes ne yapıyor?
Ben Jesse ile kasacağım arkadaşlar. Ama ben kaçmalıyım.
Dikkatli ol bizi.
Ama ben nasıl kaç kaç kaçacağım?
Arkadaşlar on üç K maçıydı.
Arkadaşlar. Evet, eksi bir kupa bir şey olmaz. Bir kupa gitti.
E, Jesse ile e, seçmeyelim.
seksen sekiz.
Arkadaşlar Gus seçelim.
Ben Jesse ile oynayacağım. Tamam.
Jesse ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu video gibi düşünün.
Öbür, evet, öbür tü,
<laughs> ee, öbür tur şey yaparız.
ha.
Gus'la şimdi. Eğer bunu kazanamazsak Gus'la oynayacağız. Daha doğrusu Ece oynayacak arkadaşlar. Dikkatli olmamız gerekiyordu diğer maç ama maalesef olamadık.
Şimdi buradaki yüklerin yerini ben biliyordum, onun için buraya geldim.
İki yükümüz var. Çok güzel. yirmi dokuz yirmi dokuz vuruyor. Az vuruyor çünkü daha beş seviye. Ee, ve
Çünkü ben bunu kasıyorum şimdi.
Ece kas, kasacak arkadaşlar. Ee, ben de seviyesini yükselteceğim. Çünkü Jesse harbiden yüksek kasar sanırım.
Burada bir sanırım. Bir.
Levi Levi Levi
Ha ha ha, öldürdüm.
Barley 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 Barley. Vur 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 vur. Koy oraya.
Oraya koymayacağım.
Koy.
Buraya koydum. Ha ha ha. Ay ay ay.
Dikkatli Ece, dikkatli dikkatli. on iki ikimiz var.
Tamam, bizimkiler oynadı.
Lan öldürüyor arkadaşı doğuyor. Bu ne? Ölecek ya orada.
Yok bak şimdi bu emojimizi de atalım. Tamam, üçe sıfır oynamışız. Buna bir like'ımızı atalım.
Ve
Arkadaşlar ve ne ne?
son maç. Son maç arkadaşlar.
dört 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 kupa, on üç bine çok az kaldı.
Son maç. Ee, Gus'la oynayacaktık.
Eğer kazanamazsak asla.
Arkadaşlar kazanamazsak diye bir şey yok.
Çünkü evet.
Kazanacağız. Zafer çünkü bizim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu arada videoların yorumlara hangi e, karakteri kasmamı istiyorsanız söyleyin lütfen. Hangi karakteri kasayım?
Dikkatli ol. Evet arkadaşlar, e, video kısa olabilir çünkü bu on üç K maç videosu sadece.
Ben var orada öldürürüm ya. Ama
Cinini mi? Öldüremezsin. Otomatik basma Ece. Nişanla bas. Geliyor. Oğlum bin dört yüz vuruyoruz. Ne yapacağız?
bak oradaki yükleri alırım da ama Tara var.
Tara sıkıntı evet.
Bak Barley'e bak, Barley'e bak. Sende de bundan var değil mi?
Ba evet bende var. Bende Barley'nin Barley'nin altın Barley de var. Yani kostüm olarak arkadaşlar, saf altın, saf altın değil. Direkt altın Barley yazıyor. Niye ölmüyorlar? Adamlar ölün.
Şuradan spikerimizi.
Hesaplaşmaya kalalım. Bende de team var. O team yazıyor ya, bende de var. Güzel bizim deri.
Bak Angelo.
Bir tane vuracağız Ece, vursana.
Vurmak vurmuyor.
Geri. Geri zekalı yürüyemiyor daha Ece.
Tamam, burada burada birisi gelirse benimki öldürür.
Ece.
Hah benimki. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? Şunlar ne şunun?
Kostüm önemli değil arkadaşlar.
Hadi bir tane vurayım. Bir tane bir tane.
Al al git alsana Ece.
Ay.
Geri zekalı git.
Cin var. Cin var.
Gittikçe yük artırıyor. Sen burada geri zekalı gibi mal mal sıfır yükle dolaşıyorsun.
Sus ya be.
Çok kötü oldu ya Ece. Bok gibi oynuyorsun diyebilirim sana. Bak gördün mü?
Tamam süper süper. Bir tane cin kaldı. Cin kaldı.
Yine öldürürüz oğlum. Geri zekalı otomatik bassaydı öldürecekti.
Evet.
Evet arkadaşlar.
O yedi geldi şimdi ve oldu.
on üç bin olduk. Arkadaşlar on üç bin olduk.
Kupamız hayırlı olsun.
Ee, evet on üç bin olduk.
Şimdi alıyorum. Arkadaşlar Lumine açıyoruz bu arada.
Ee, evet.
Buradan.
Yüksek hasarmış. Çok güzel.
Ee, kim? Spike açıyordu ama.
Ben Lumine açıyorum dedim. Yüksek hasar. Ee, hazır mıyız? Hazır mıyız?
Nerede bu? Evet.
Ee,
Çok şey almışız. Bakar mısınız? Bakın buradan seksen.
seksen. Çok az veriyor arkadaşlar.
on iki bin seksen ve on üç bin kredimizi aldık.
on iki bin seksen az veriyor. Aldık. Evet. Çok az verse bile yine de başarımız on üç bin.
Evet.
Hedefimiz otuz bin kupa olmak. O zaman like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.